Merhabalar arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Ben Yiğit ve bugün sizlerle birlikte başlıktan da anladığınız üzere PlayStation dört FIFA yirmi birin incelemesini, e, o videoları her sene çekiyordum. Bu sene de yine yapacağım. Videonun içerisinde önce kutuyu inceleyeceğiz, sonra PlayStation'a geçeceğiz. Oyunun içinden size göstereceğim. Bir de babamla beraber bir tane oyun yapacağız ve videoyu noktalayacağız. Gayet güzel bir inceleme videosu olacağını düşünüyorum. O zaman haydi incelemeye geçelim. Evet, oyunumuzun kutusu bu. Ben PlayStation dörtten oynayacağım için e, ondan aldım. E, Türkçesini aldım her zamanki gibi. Burada oyunun kapağında Mbappe yazıyor. Paris Saint Germain'in forveti. E, arkasına bakalım. Burada e, oyunun özelliklerinden bahsediyor. Yeni gelen özelliklerde. Onun yanında yirmi beşten fazla ligler varmış. Onun dışında zaten bildiğiniz normal FIFA E A Sports'un kapağı her zamanki aynısı. Bir içini açalım, içine bakalım. İçini açınca C D'ye sonradan gelelim. Burada bir katalog gibi bir şey var. Hayalinizdeki kadroyu kurun diye. FIFA'nın en popüler oyunlarında birlikte oynayın diyor. E, bu e, yeni genç potansiyelli oyuncular. Şu oyunun kapak yıldızları onlar zaten. Normal kapağımızda da Mbappe vardı. Bu da genç potansiyelli bir yetenek. Burada yazıyor. Aynı buradaki yazanların aynısı burada da yazıyor. Yani oyunun tanıtım kataloğu gibi bir şey yapmışlar bu soru şeyde. Bunu geçelim. Onun ardından kılavuzu geliyor. Artık kaç senedir oynuyorum. Bunu okumaya gerek yok. Kılavuz gibi bir şeyler var. Oyunun uyarılarından bahsediyor. Sıradan şeyler. Bunları geçelim. Oyunumuzun C D'sine geçelim. Arkası C D bildiğiniz. Hmm, burada da yine Mbappe var. FIFA yirmi birin logosu, PlayStation dört olduğunu belirtmişler. Yani arta kalan fazla bir şey yok bildiğiniz. E A Sports FIFA yirmi bir C D'si. Şimdi buradaki incelememizi bitirdik. Bunların hepsini tek tek inceledik ve şimdi oyunumuzun içine geçelim. Ba- babamla beraber bu oyunu oynayalım. Oyunumuzu PlayStation dördün içinden tanıtalım. Haydi başlayalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi, şimdi oyunun içine girdik.
Selamlar.
Bir tane video çekmiştik ama ne yazık ki yakalanan öğeler galerisinde yoktu. Yani o yüzden tekrar çekiyoruz. Neyse, bizim için güzel oldu. Tekrar eğlenmiş olacağız. Değil mi baba?
Evet ya, felaket bir öttürmüştüm seni ama.
Ha, hayır.
Neyse.
<laughs>
Yani açık ve net üç sıfır yenmiştim ama. Neyse, hadi bakalım.
Hayır, maçı ben üç sıfır yenmişim. Neyse. Şimdi ana sayfada Santra.
Tamam öyle olsun hadi. Tamam ağlama tamam.
<laughs> Ana sayfada Santra, Volta Futbol, canlı içerik ve taktikler bölümü var. Oyna kısmında zaten FIFA yirminin aynısı gibi sadece renk değişimi olmuş.
Evet.
E, Volta Futbol Santra Ultimate Team yani F U T, turnuvalar, yeni kariyer, yani yeni kariyer yazan yerde oyuncu kariyeri ve antrenör kariyeri oluşturabiliyorsunuz.
Evet.
Burada beceri oyunları, antrenman arenası ve arena oyuncusunu seç kısımları var. Burada Libertadores kupası ve hepimizin bildiği, çok sevdiği Şampiyonlar Ligi kupası var. Online özellikleri buradan yapıyoruz. Pro Clubs, işte e, Pro Clubs genelde e-spor olarak kullanılıyor. Burada online özelliklere erişebiliyoruz. Özelleştir kısmında ise oyunun ayarları, takımları düzenleme, takım kadroları, profil, online ayarlar, oyuncu oluşturma ve var olan oyuncuyu düzenleme kısmı var. Şurada oynama süresinden bahsediyor. Bu FIFA yirmi birde yeni geldi. FIFA yirmide ve öncesinde yoktu. Burada e, müziklerden bahsediyor. E A Sports Tracks'ten bahsediyor. Evet, şimdi oyunumuzu hazır etmek için ufak tefek ayarlar yaptık. Şimdi başlayalım. E, İngil Bilmem, İngiltere derbisi mi yapalım mı, Almanya derbisi mi?
Evet, başlayalım. Hangi takım olacaksın?
Hangisi sence daha güzel olur?
Almanya. Almanya olsun.
Almanya.
Almanya olsun Yiğit'im, Almanya.
O zaman Almanya'nın en büyük iki kulübü kim? Bayern Münih ve
Borussia Dortmund. Ben Borussia Dortmund.
Ee, Bayern Münih daha güçlü, istersen onu al.
Neyse tamam, hadi sen, seni mi kırayım ya? Tamam, onu olayım hadi.
Hemen Almanya'ya geçelim.
Hadi bakalım.
Ben Borussia Dortmund'u seçiyorum bakalım.
Evet, seçiyorum hangisini? Bunu, bunu seçsek yok. Bir, klasik klasik tamam.
Kırmızı Bayern Münih. Tamam, ben de klasik Borussia Dortmund sarı seçiyorum.
Evet, hadi bakalım.
Ee, oyun ayarları full. Takım yönetiminden biz kadroları kuralım.
Evet.
Hemen geri gelelim.
Kuralım. Hemen girelim. Evet Yiğit'ciğim, hazır mısın?
Hazırız mı ya?
Peki.
Evet, Şampiyonlar Ligi finali.
Ulala, ulala, ulala la la, The Champions.
La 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 la. Tamam, ben e, ve babam size yaşattı Şampiyonlar Ligi müziği.
Evet, e, neresi burası? Hangi stadyum?
Atatürk Olimpiyat Stadyumu İstanbul'da.
Atatürk Olimpiyat Stadyumu. Evet, me- güzel memleketim. Yani güzel memleketim derken güzel ülkemin güzel memleketi İstanbul.
Oo!
Neuer dedik. Neuer, Neuer yani hiçbir şey yemez demek mi? Hiç.
Top Bürki'ye kadar geldi. Bürki ileri oynuyor.
Hadi hadi hadi, evet evet işte bu.
Hazard indirdi. Kimmich'te kaldı.
Kemi. Ha işte bu. Lan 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 ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Evet, babam ayda yılda bir atak yapıyor.
Allah.
Onu da heyecanlandığı için atamıyor. <laughs> Evet. Güzel bir pas Haaland'a doğru.
Hayır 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 hayır.
Haaland. Haaland aldı önüne. Oscar dışarıda.
Az fark mı ikinci bir kale olsa ancak girerdi Yiğit'ciğim, lütfen ya. Yapma bunu ya. Şu
Pas şimdi Brandt'a doğru. Brandt. Brandt'ın pası.
şunu bir alayım.
Oo.
Oo.
Tamam, top yine bende.
Oo.
Pas şimdi Haaland'a doğru. Haaland bu sefer ya oğlum. Hayır ya. Yine Neuer.
<laughs>
Yine Neuer. Taça attı.
Taça mı attık? Yok canım. Hayda, hiç, hiç fark etmedim.
Oy, paslara gel.
Oy, pasa bak.
O ne paslar öyle baba sen.
Ah. Evet lan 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 yanlış yere koşuyorsun.
Aha, aha da Ranza.
Evet. Torgan Hazard. Torgan Hazard. Torgan Hazard öttürüyor. Torgan Hazard vurdu ve gol!
Bu bir bu.
Bayern Münih!
Ne oluyor lan?
Bayern Münih geriye düşüyor. Ee, Borussia Dortmund öne geçiyor.
Yiğit'ciğim bu benden sana bir kıyak olsun. Bu e, güzelliği unutma. Golü seyredelim. Bak sana nasıl e, armağan etmişim.
Seyredelim bak.
Bak hep bak görüyorsun hep oyuncularımın hepsini geriye çekiyorum.
Bir geçtim, iki geçtim, çalım attım, vurdum.
Sırf sen gol at sevin diye.
Ay, çeki. Lewandowski hemşerim mi? Bro.
Evet ya, bizim köylü, sen bilmiyor musun Lewandowski'yi?
Pas şimdi Reus'a doğru. Reus aldı önüne. Reus vurdu, Reus.
Royus değil. Royus. O nedir ya Yiğit?
Şimdi pas Axel Witsel vur oğlum.
Evet işte gidiyoruz. Aa, evet.
Neuer. Ee, başladı Alaba'yla Lewandowski'ye doğru ama Axel Witsel'de kaldı top.
Axel Witsel.
Pas şimdi Torgan Hazard. Brandt'ta kaldı Brandt. Brandt ne hareketler öyle. Brandt'ın pası Reus. Reus vurdu ve gol!
Ve ikinci golüm.
Reus'un vuruşu. Borussia Dortmund iki sıfır yapıyor.
Evet ikinci gol. Harika gol attım. Süper. Ne gol yedin ama.
Borussia.
Evet. <laughs>
Bak izle de Brandt getirdi mükemmel bir pas orada. Reus'a bitiricilik kaldı.
Evet.
Mükemmel.
Aynen öyle. Çok güzel.
Şiir gibi bir gol gol. Pavard'la başladı.
Görüyorsun onu lan. <laughs>
<laughs> Ne yaptı baba?
O nasıl bir serbest vuruş kullanımıydı?
Taç attı ta nereden nereye? Neyse Sancho, Jadon Sancho.
Hayır Yiğit'ciğim iyi de yani bu şey bile çok önemli.
Jadon Sancho. Jadon Sancho. Jadon Sancho çekti. Sancho vurdu. Sancho vur oğlum.
Ve gol! üç sıfır üç sıfır üç sıfır. Çok güzel bir gol attım.
kırk.
Evet.
Bak Gnabry orada özgür.
Sancho'nun oynamasına bakalım.
Bak.
Bakıyorum.
Çekti bir pazar ve vuruş gol. Bu kadar.
Yiğit'ciğim senin bu kaleci ne kadar berbat oynuyor ya.
Baba o senin kalecin Neuer. Tamam ben kolu bıraktım. Ben kolu bıraktım. Şu an kendi kendine gidiyor.
Ah!
Ama yine de aldı Akanji.
Ya arkadaşım ne yapıyorsun ya? Oo.
Bak, kolu bırakmama rağmen kendi kendine alıyor ya.
Ya ben kolu televizyonun önüne bıraktım ya. Benimki de kendi kendine gidiyor.
Bakalım yetmiş beşe yirmi beş.
Ne, neye bakalım dedin ya? Ben bir şey göremedim. Bakacak bir şey yok.
Toplu oynama yüzde yetmiş beş bende, yirmi beş babamda. Oyuncuların yeri çok gerçekçi görüyorsunuz.
Evet bayağı bir gerçekçi.
Bakalım. Reus'un vuruşu. Ah.
<laughs>
Ben frikikleri pek kullanamıyorum ya. Yani Moyner'den futbolcu olmaz.
Ya Moyner manyadın mı, ne yaptın ya?
Koy bizim Sivasspor'un sağ bekini daha iyi oynar.
Ah! Evet. İşte bu. Ve gol dedim ama olmadı. Ay, kaleci öldürdü benim adamımı.
<laughs> Tamam.
Bir şey söyleyeceğim de.
<laughs> Evet evet.
Ben, ben oynayamıyorum muyum ne?
Emre Can geldi. Oyuna girer girmez atamadı. Hayır!
Kırmızı kart.
Marco Reus'u çıkardım. Reyna'yı aldım.
Çok güzel, harika. Niye öyle bir kafayı mı yedin oğlum sen?
Yanlışlıkla oldu. seksen beşlik adamı çıkardım. yetmiş aldım ya.
Evet, çok iyi, çok iyi.
Hayır ya. Neyse zaten yorulmuştu Marco Reus'cumuz.
Evet.
Axel Witsel çekti. Axel Witsel. Ooo.
Evet. Bütün golleri sana veriyor ya.
Neden acaba? Ben atıyorum çünkü. <laughs> Aa! Korner.
Az kaldı, az kaldı atacaktın yani. Zor başaracaktın yani. O ne?
Yahu.
Ah. Bu oyundaki değil herhalde hiç.
Bu oyundaki.
Ben niye göremiyorum?
<laughs> Oynayamıyorsun çünkü. Stoperimle ta nereye geliyorum? Haaland. Haaland. Haaland'ın pası gol.
<laughs>
Aa, atamadı! Kör olsa, kör olsa koklayarak atardı.
Bu ne ya? Ya bırak Allah'ını seversen, bilmiyorsun ya. Vallahi bilmiyorsun ya. Evet. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Atağımız maalesef yine maalesef maalesef bunların kalecisi çok seviyor. Orta sahaya kadar gelip oynamayı.
Evet, orta saha olacakmış.
Koşsana lan.
<laughs> Nereye atıyorsun baba?
Ya oğlum vallahi benim oyuncular koşmuyor ya.
E nereye atıyorsun? Oraya taç mı kullanılır?
İşte kimsenin beklemediği bir yere atacaksın ki için bir işe yarasın.
Offside.
Ve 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 Yiğit'cim. Yani bu güzelliğimi de unutma.
Aynen.
Sırf sen yenesin diye elimden gelen her şeyi yaptım.
Ve maç bitiyor.
Ve maç bitiyor.
Borussia Dortmund Şampiyonlar Ligi şampiyonu oluyor.
Evet.
Babamı üç sıfır öttürüyorum.
Harikayız. Evet. Tebrik ediyorum Yiğit'cim seni. Gel bir öpeyim.
<laughs> Evet.
Evet.
Bu
Kupayı kaldıralım bakalım maç sonu.
bu videomuzda da sona geldik. Aa, yanlışlıkla geçtim kupa töreni.
Kupayı bir kaldırsaydı ya. Kupa törenini mi geçtin?
Evet. <laughs> Neyse.
Ya neyse ama kazanan kim diyor?
üç sıfır yendim.
Kazanan Sait Pekyiğit Yiğit'ciğim.
<laughs>
Bak üç sıfır. Kaybeden A A yani Yiğit Pekyiğit. A A yani gördünüz gördünüz.
Bakalım yetmiş altıya yirmi dört, on altıya iki, on bire sıfır.
Evet bakalım. Ne? Hemen geçelim. Ö- öyle bir şey mi var? Bir dakika.
Bakalım.
Bakıyoruz. Çok güzel.
Evet.
Vay!
<laughs> Ay şimdi Zahmet altmış sekize sıfır.
Evet altmış sekize sıfır. Peki.
Ve evet, bu maç burada bitiyor.
Evet.
Videomuzu bitiriyoruz. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın. Kanalımızı beğenip like atmayı unutmuyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.
Bay bay.